Evet.
Resurgence. Stay alive to keep your squad in the fight.
Şöyle bio yapabilir miyiz?
High priority contract is available. Check your TAC map for objective location.
Yapalım Genco, yapalım.
Gelenler var.
3 kişi aramızda.
Area. Watch the skies. Ready to keep it tight.
Herif direkt amına yurdunu.
Supply box UAV is inbound.
Çatı bir down.
Deploying. Well done. Time for vengeance.
Çatıda kaç kişi var?
3 3 gitme hiç.
You're redeploying.
Komple takımlar.
Sizi bekliyorum.
Sen neredesin? Altta mısın?
Your squad mate's back on station.
Üçüncü kattayım.
Good work.
Aldım ikisini.
Requested airstrike at this location.
Orospu çocuğu füzeyle öldürdüm.
Ya altta dolu. Üstte dolu anlamadım ki.
Ah be.
You got reinforcements inbound.
Buraya atlayanı aldım. Lan dur lan.
Üstüne atladılar Serkan, iki kişi.
Paraşüt mü var?
İki kişi üstünde Serkan.
Friendly UAV online.
Ya bana kodumun tövbe estağfurullah ya. O kadar sıkıyorum ama ben düş. Birini bari düşüreyim ya.
Oo, bizi arkadan mı sıkıyorlar?
Your squad mate's redeploying. Well done.
Geldi. Geldi. Solda.
Allah belanı versin senin oyun diye. Sesini de sikeyim, solunu da sikeyim.
Hostile advanced UAV overhead.
Adamlar beni kovalıyor yapacaklar.
Size bakıyor adam şeyden. Endüstrinin çatısından. Beni aldı.
You got reinforcements inbound. You're losing ground. Move it.
Onur abi arkada.
Burası bir çocuğu ya.
Gel gel gel. Ya abi benim internet Gitti ya.
Yok böyle bir şey ya.
Yemin ediyorum sekiyor.
Bunu raporladım aldım. Gelin abi buraya.
Squad mates back on station. Good work.
Ya istediğim zaman gitmiyor. Başka zaman koşuyor.
Hostiles deploy the Mosquito.
Bize geliyor alttan. Yanımızda adam. Hiç plate'im yok. Ne yapacağım ki?
Adamlar altımızda.
Abi sıkarken herif yat yere ben bittim yatınca. Geldiler. İki kişi de şeyden geliyor.
Friendly airstrike in the AO.
Onur tam üstünde adam. Sen aşağıda mısın?
Abi oradan kaçın. Air strike attım.
Loadout drop headed your way.
Sağına biri indi.
You've got reinforcements inbound.
Samet.
Oo.
Hostile bomb drone is active.
Amına koyduğumun helikopteri çalışmıyor ya.
Recon flyover. Recon drones are on patrol. Check your TAC map and stay out of range. Keep your eyes up for prize contracts.
Yuh
You'll earn more
Bir tane de yana atsana.
yuh yuh.
buck for your bang. Surveillance drones heading your way. Get moving.
Allah belanı versin. Birinin üstünde Samet yazıyor diye sıkmadım.
Your squad mate's back on station.
Üst üste gelmiş sadece şeyler.
Good work. Recon drones caught your position. You're compromised.
Loadout'u aldım.
Adamın üstünde Samet yazıyordu, sıkmadım. <laughs> Allah Allah.
Hostile UAV in the area.
Denk geliyor ya abi.
Hep bana denk geliyor. Hiç ben...
Amına koyayım.
Your squad mate's redeploying. Well done.
Gittiğim yerinde. Adam lodi dibi.
Tünelin oraya.
Enemies dropping into the AO.
Lodi dibi kempliyor. Tam lodin dibinde.
Surveillance is coming back around. Steer clear.
O kadar kötü yerde kaldım ki çıkamıyorum amına koyayım ya.
Tünelden gelenler vardı.
Your squad mate's back on station.
Birilerini aldım ama.
Good work.
Uçup gelsem yanınıza geleceğim ben. Nereden uçabilirim? Ona bakıyorum. Şu zipin orada da adamlar var.
Adam tünele giriyor buradan. Dikkat et.
Allah deneyeceğim.
Anladım da.
You're in the path of incoming patrols. Get out of there, soldier.
Tünel ölü. Lodi ölü. Para yok.
You are in scanning range. Enemy has your location.
Ben adamda donuk gözüküyorum amına koyayım.
Enemy UAV active.
Ananın atasını sikeyim. Amına kodumun çocuğu.
Down to you, soldier. Stay sharp.
Bu oyunda bir şey var ya, takılıyor yine.
Your squad mates redeploying. Well done.
Benden atacağım ya şeyli.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Samet orada dolu Samet. Ben bir yerden kaçıyorum derken 4 yerde adam varmış bana sıkan.
Dolu mu?
4 yerde. Vurdu zannettiğim vurmamış. Çatıdan biri vurmuş. Ben iki tane adam vardı, onlara sıkıyordum.
You got reinforcements inbound.
Din iman bırakmayacak bu orospu çocuğu hem bizde.
Lodi inme, Lodi dolu. Ben ne yaptığınızı da anlamıyorum.
Onur gel yanıma gel.
Ha, amına koyayım ya. Çatıya inemedim, buraya indim.
Çatı dolu zaten, inme çatıya.
Lan sniper'ım var, götüne sokarım seni.
Merhabalar.
Platinyum ne oluyor? En iyisi mi platinyum?
Geliyorlar.
Hostile Mosquito is online.
Onur abi.
Evet.
Kaç oradan.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Nereden kaçıyorum ya?
A couple contracts out there have increased payouts.
İndirim var ama.
Get to them first to cash out.
Armor arıyorum. Armor. Sıfır armorum var. Armor olan var mı ya fazla?
Gel vereyim, gel gel.
Ne yapalım ne?
Üstteyim. At olduğun yere at.
Attım attım. Al bir tane daha vereyim al.
Tamam Ayşe git daha diye başımdan.
Zipim de var. Şeyim de, marketim de var.
Hostile advanced UAV deployed.
Shop'a gidelim mi? 7000'e alıyoruz şeyi.
Friendly precision airstrike inbound.
Marketim var. Marketim var.
Resurgence is about to end. Make it count.
İndirim var ha, indirim bitmeden.
Bir takım var orada, bir takım var.
Paranı versene Serkan.
Bounty targets are up. Get after 'em. All bounty targets destroyed.
Bir tık daha para lazım lan.
Hell of a job.
Bir tamam yetiyor tamam.
Çektim lan Lodi'yi. Kaçtım amına koyayım.
Dolu.
Vallahi çektim ha.
İçeri dolu da adam var.
<clears throat> Aman avradını sikimin orospu çocuğu. Ya ne kadar hızlı hareket ediyorlar ya. Düşmüş adam var la sanki.
Fire sale's over. Adjusting prices.
La öldür işte kaldı. <laughs> Allah Allah.
Adam çağırması var.
Oyun oynuyor orada ya.
Doğuyorsunuz zaten de.
Lodi kayıp mı ettin Samet?
Ha?
Lodi'yi çektim diyordun.
You're back on station.
Lodi dolu, lodi
Go get after it.
Çektim işte.
dolu, lodi dolu amına ya.
Ben kaçtım abi, dolu ama.
Ne oluyor amına koyayım?
Ben de çoktan lobby çektiğini sanıyorum.
Var ya fare deliğinden çıkar gibi 10 tane falan adam çıktı. Beni kaldır kaldır orada şeyler. 35 saniye var hadi.
Ben de sanıyorum bu şeyler.
Millet lodi kesiyor ya orospu çocukları. Allahsız piçler. Samet lodi kesiyor millet. Altında diyor.
Resurgence has closed. No more second chances.
Beni niye kaldırmıyorsun Samet? Niye bekliyorsun 30 saniye?
Çünkü doğuyabiliyorsun abi. Zor zamanı saklıyorum.
30 saniye niye bekleyeceğim? Boş ver ya.
Şurada. Ananı sikeyim.
Your squad mates redeploying.
Abi bir sniper'cı var.
Well done.
Doğuya bilmiyorum, doğa biliyor.
190'da. 190'da.
Ne koyayım?
Samet şu paranı bir versene ya. Boş boş taşıyor.
Friendly Guardian is active. Friendly Guardian inbound.
Al. Al şunu da al.
O ne?
Kart. Munition'ı da alırsan çok
Anam gene yarak gibi
Gas is
makbule geçer.
silahsız milahsız
inbound.
Oldu.
lan.
İstiyorsan Bodrum'a inek de.
Şu an değil. <laughs>
Your squad made it to the safe zone.
Şu abi aynen müsaitsin.
An enemy squad's hunting you.
Amına koydum. Az kaldıydı zaten, az geliyordu şey.
Stay sharp. Friendly loadout drops on the way.
Aman koyayım silah aldık da.
Gençler adamlar burada. Sıkmıyorsunuz.
Bak plate açıyorum.
Our Guardian's lost power.
Bunu açıyorum sonra plate açacağım ha. Haberiniz olsun.
Enemy soldier incoming.
Airstrike yedik.
Açtım.
Kaç oradan.
The enemy lost track of you.
Mini mini.
Good work down there.
Açtım.
High value contracts are in play.
Hemen alın bak sonra plate açınca patlıyor bu.
More reward.
Az bekleyin.
Biri indi. Biri indi çatıya şu taraf.
Nereye indi lan?
Aynen çatı. Çatı çatı. Aldınız mı herkes? Plate açtım.
Gençler altımız dolu.
Şuraya adam indi şu tarafa doğru.
Gas is closing in.
Kim attı onu?
All squad members are in the safe zone.
Oo, oo.
Bitirme.
Smoklamayın ya.
You're a hard bastard. You'll make it.
Alttan aldılar.
Altımızda geziyor adamlar.
Arka zipten de gelebilirler. Şu merdivenden de.
Vallahi akıllı oynarsak bizim.
Doğa son alan değil.
Burada mayın var lan.
Enemies are dropping into the area.
Mayın varsa şuraya da atın mayın.
Watch the skies.
Lan kaçırdım herifi gördüm de ya.
Bunlar buraya çıkacak. Ben size diyeyim.
Cancel my last.
Çatıda kalın bir mayın atsın oraya ya. Şükrü yok mu mayının?
Attım şuraya ya. Bir tane orada attım.
Ha tamam.
That's our proximity.
Tamam.
Cancel my last.
Gas is moving. Advise you head to the safe zone.
İyi bizde sonra.
You got a lot of ground to cover.
Kilim yok amına koyayım ya.
Kule kule ananı oğlum.
Şuraya dikkat, kuleye dikkat. Kule atlayacak.
Orospu çocuğu beni aldı orada, anasını bacısını siktimin piçi.
Gaza gidiyor. Ben de onu aldım.
Kulede adam mı var?
Yok aldım aldım aldım.
Mortar attı amına koyayım.
Samet altımızdan gelirlerse o sıkıntı.
10 remain. You're almost done here.
Ya sikeceğim. Samet bana bir gıdıkla.
Serkan abi nasıl bir cenabetlik var bugün?
Amına koyayım bu nereden yazmadı bana hiçbir şey. Amına koyayım.
Ay amına koyayım, tut beni tut beni.
Your squad mates ID a high-value target. They're gonna need your help with this.
Hiçbir şey yazmadı.
All bounty targets are KIA. Well done.
Gençler buradan termit bomba bir şey atabilirseniz atın çok darılınca.
Çatıyı tutun, onlar hep aşağıda.
Duydunuz mu?
Selfiniz varsa Onur'a verin.
A couple contracts out there have increased payouts.
Selfini Onur'a ver. Onur da Steam oynuyor.
Get to them
Al.
Onur, Steam'leri kullan.
first to cash out.
Al şunu.
Gazda kalacaksın Onur.
Tamam.
Bak şu ara yerden bomba, momba bir şey atabiliriz.
Sallayın ne varsa ayak izini gördün oraya.
Abi.
Onur girme gaza. Onur ortaya geç. Self var mı başka? Yok. Samet bir de o selfie de at.
Benim maskem var.
Onur at. Onur at. Onur at.
Abi maskem var.
Maske at, maske at bana.
Lan abi onu mu saklayacağız?
At maskeyi bana.
Dalacağım adamlara.
Lan nerede lan herif? Buraya çıkmış, herif çıkmış. Yukarı çıkmış.
Bak.
I've got you, mate.
4 remaining.
Slide 'em.
Abi adamları dalsak alıyorduk ha.
Burada adam. Düştü. Ses var. Ha bu da burada kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Şuna bir şey atın.
Be advised, resurgence is no longer active.
Kaldı iki kişi ayaktalar şu an.
This is for keeps.
İşaret attım bak.
Al hızlı kaldırmayı al.
Onu bir tutabilsem. Ha varmış bende var.
Takılma.
Aha ha.
Steam basıyorlar zaten. Oo.
Good work. That's how it's done.
<laughs>
İşte bunu diyordum. Vermesen de win alacaktık zaten.
İşte maskeyi o yüzden istedim senden. Ben yukarıda bekleyecektim öyle.
Abi
Maske, self ne varsa at. Steam var adamda. Bir maske.
Yedekte de skinim vardı.
Biraz glitch oluyor ama win oluyor sonuçta.
Win-win'dir sonuçta. Win. Ha. Lan işin tuhaf tarafı şu an hiç kilim yok.
Boş ver dediğim gibi.
kill mi yok?
Ha.
Adam win aldı.
Killsiz win yaptım. <laughs>
Yapmadım demen işte.
Oh, looks like you poked the bear.
Kill oğlum 400 demecim vardı en son.
Let's get you back home.
<laughs> Belki 500'dür bilmiyorum.
Dur o zaman YouTube başlığı belli oldu ya.
Kolsuz, kolçuksuz, killsiz win. Başlığı buldum.
Acemiler için bir eğitim.
Ulan 3 harflilerle win aldık ya. İşlere bak yavrum ya. Serkan abi nasıl Survivor ya? Serkan abi 5 kere çektik abi.
Anlayamazsın.
Elinize sağlık, güzeldi. Bir bakacağım ben.
Baksana kilim yok. 778 demek kill yok.
Abi bu nedir la?